Güvenliğin kapıyı üstüme kilitlediğini öğrendiğimde şu köşeye geldim. Ee, ve burada polis gelene kadar bekledim yani. Çünkü o kadar çok korktum, panik oldum ki daha çok hani böyle deprem korkusu yani ya biri varsa, çünkü boş bina olduğu için sürekli kapılar gıcırdıyor şey yani o an inanılmaz kötüydü benim için polis gelene kadar. Çiğli'de kurumsal bir franchise'ın temsil ofisiyim ben. altı ay önce buraya kiraya geldik biz, kiraladık. İkinci, bu iş hanının ikinci katını iki ofis olarak kiraladık. altı ay sonra mülk sahibi e, yani bu binanın da ben kira, siz kiralayabilirsiniz dedi diğerleri. Çünkü ofiste sadece bu binada biz varız. Başka hiçbir ofis yok. altı ay sonra e, kirala, kiracı bulduğumda bana komple binayı kiraya verdiğini söyledi ve çıkmam gerektiğini söyledi. Tabii ben bunu kabul etmedim. Çünkü buraya belli bir masraf ettik biz. Bayağı bir masraf ettik taşınırken reklamlarımız, billboardlarımız, işte e, vergi levhamız, o kadar çok prosedürü var ki bu işin değişecek olan. Ve pandemi sürecinde de yani bunu göze alamadık açıkçası, hani bir yer değiştirmeyi zaten. E, sonrasında tabii ben çıkmayınca, uzlaşamayınca bizimle e, bize baskı uygulamaya, mobbing uygulamaya başladılar. Asansörümüzü bozdular. Yaklaşık iki üç aydır asansör bozuk ve biz yani e, müşteri potansiyelimiz düştü. Çünkü yaşlılar çıkamıyor zaten. Engelliler gelemiyor. Yani ikinci kattayız. Biz bile yani bu sıcaklarda in çık in çık mahvolduk yani hani şey yapamıyoruz. Onun dışında e, tabelalarımı sökmemi istediler. Kendileri izin, daha önce böyle bir şey söylemediler bize. E, cam giydiler, giydirmelerimizi çıkarmamızı söyledi. beş otuzda en son kapatmaz, kapatılması gerektiğini söyledi ve güvenlik tuttular aşağıya, hiç yokken boş binaya. E, güvenlik yemek şirketinden gelen yemekçiyi bile içeriye almadı. E, sonrasında beş otuzda kapanacağını söyledi ve ben bunu kabul etmedim.
Neden?
E, çünkü e, beş otuzdan sonra bizim müşteri potansiyelimiz var ve misafirim vardı. Artı müşterim gelecekti o saatte. E, kapatmayacağımı söyledim, müşterimin geleceğini söyledim. Ama e, güvenlik ısrarla kapat, hani aldığı talimatı söylüyor, kapatmamız gerekiyor falan. Ben çıkmayınca e, mülk sahibini aradı, yanımızda hoparlörü açtı. Dedi ki kapat üstüne çık, <laughs> dedi mülk sahibi de. Yani zaten olay orada koptu. Ee, öyle söyleyince arkadaşlarımız da hani rahatsızlık vermesin diye aşağıya indiler. Ben de kapatamaz diye düşündüm yani. Çıkmadım ve kilitlemişti. Kilitleyince ben panik oldum çünkü anahtarlar vardı bize dış kapının öncesinde. Bizde bomboş bina olduğu için. E, fakat mülk sahibi hem dış kapının hem de kepengin anahtarını değiştirmiş. Ben bir saat boyunca e, bu koca binada kapalı kaldım.
Sizin
Panik atağım da var. Depremden sonra zaten herkes de var. Yani e, o kadar çok bina sallanıyor ki inanın. Ya elektrik, doğa, her her türlü afet olabilirdi. Zaten o kadar çok panik oldum ki şu köşeden yani titredim, kalkamadım. Polis çağırdım. E, zaten tutanağımız da var bu konuyla ilgili. Polis gelene kadar ben şu köşede bekledim ve polisler geldi. Onlar çıkardılar beni. Hukuki olarak avukatım ilgileniyor şu an zaten. E, ve sonuna kadar da e, hakkımı savunacağım. Yani çünkü ben bir kadın girişimciyim ve kadınlarla ilgili <clears throat> bu tarz şeylerin önüne geçilmesini istiyorum yani artık. Ve evde bile yani şu an çocuklarım kapıyı kapatsalar ben panik oluyorum. Hani kapalı bir ortamda artık kalamıyorum yani bununla, o olaydan sonra. Bayağı psikolojimiz bozuldu. Onun yanında işimizi de etkiledi yani. Bu olay aynı Kemal Sunal'ın bir filmde e, hani kiracısına baskı uyguluyordu ya çıkması için. Aynı onun gibi bir şey oldu yani. Asansörümüz de zaten aylardır bozuk. E, pazartesinden itibaren bu yazıyı yazdılar. Ben zaten videoya çektim hepsini. Daha önce bu yazı yoktu yani. Sadece asansörümüz arızalıdır diye yazdılar. İki ofis e, benim şu an burada kiraladığım. Yani tabelalarımızı falan içerideki söktürdüler. Bir sürü emek verdim. Yani bir sürü kendi e, şey, mimarımıza göre içini dizayn ettirdik. Bir sürü masraf ettim içine altı ay önce. Yani bayağı sıkıntıdayız bu konuyla ilgili. Yani beş yıldır emlak sektöründeyim ve bayağı e, yani Çiğli'de de bayağı biz sektör sektörel anlamda tutulduk. İnsanların bu kadar kötü, art niyetli olabileceği hiç aklıma gelmedi. Bir kadının koskoca büyük, bomboş bir binada hiç kimse yok çünkü. Hemen zaten ben aşağıya indim bir şeyle. E, açmaya çalıştılar. E, yan tarafa bırakmışlar zaten meğer anahtarı. Yani o olaydan sonra, pazartesi gününden sonra inanın evimde gece bile yani tedirgin uyuyamıyorum ve kapılar kapanamıyor evde. Yani şu an bile yani ofiste de öyle. Yani klima yaz mesela çalışıyor, kapatmamız gerekiyor ama ben kapalı artık ortamda kalamıyorum yani.